Hangisinin yazımı yanlıştır? A. Açık öğretim. Sevgili kardeşim, açık öğretim ayrı yazılır. Yani doğru yazılmıştır. Çünkü T D K'mız diyor ki durum, olgu, olay bildiren bileşik kelimeler ayrı yazılır. Lütfen artık açık öğretimi bileşik yazma. Çünkü açık öğretim ayrı yazılır. B. Açık oturum. Arkadaşlar açık oturum da doğru yazılmıştır. Yine aynı madde geçerlidir. Durum, olgu, olay bildiren bileşik kelimeler ayrı yazılır. Bu yüzden B şıkkı da doğru yazılmıştır. C. İşbirliği. Cevabımız C şıkkıdır. Çünkü işbirliği ayrı yazılır. Ama neden? Çünkü aynı kural geçerli. Durum, olgu, olay bildiren bileşik kelimeler ayrı yazılır. Bu yüzden işbirliği ayrı yazılmalıdır. O zaman ne diyoruz? Açık öğretim ayrı, açık oturum ayrı, işbirliği ayrı. D şıkkı oyun bozan arkadaşlar. İkinci kelimede an, en sıfat fiil eki varsa bileşik yazılır. Yani oyun bozan doğru yazılmıştır.